Değerli arkadaşlar, bir Föş ve Para Analiz yayınına da hoş geldiniz. Bu akşam Türkiye'nin çok uzaklarına gidiyoruz ve Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık ve senato seçimine şöyle bir göz atıyoruz. Bu seçim çok önemli, belki tarihin en önemli seçimlerinden biri. Çünkü Biden başa gelirse son 4 yılda Trump'ın yaptıklarının hepsini değiştirecek. Yepyeni bir sayfa açacak. Bu sayfa iyi veya kötü olabilir. İyi yanları var, kötü yanları var. Seçim sonuçları hakkındaki görüşlerimi açıklayacağım ilk önce. Bunu yaparken de tabii anket sonuçlarından yararlanıyorum. Benim Amerikan seçimlerini Amerikalılardan daha iyi bilme diye bir düşüncem yok. İkincisi, Amerikan ve dünya ekonomisi üzerine bir Biden başkanlığının etkisini kısaca inceleyeceğim. En sonunda da Biden-Erdoğan ilişkisine bir göz atacağım. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bunları anlatırken her zaman için anketlere değiniyorum. Bu gördüğünüz 538 adlı web sitesinden. Onlar bizim para analizde yaptığımız gibi şu ana kadar yayınlanmış olan bütün anketleri alıp ortalamasını çıkartırlar ve arkasından da simülasyon yaparlar. Yani bütün verileri bilgisayara tıkıp acaba kim kazanır diye sorarlar. Cevabı görüyorsunuz. %87 Biden kazanıyor, %13 Trump kazanıyor. Devam edelim. Tek kanıt bu değil. Bu gördüğünüz grafikte Real Clear Politics. Bu da onların yine bütün anketlere bakarak Biden ve Trump'ın destek oranlarını açıkladığı grafiktir. Gördüğünüz gibi takriben 8 puan önde gidiyor Biden ve kazanması ihtimali de çok yüksek. En son olarak da Senato'ya bakalım. Bu da zannederim 538'ten geliyor. Demokratlar aynı zamanda Senato'yu da çıkartacaklar, kazanacaklar. Benim gördüğüm kadarıyla 52-53 arasında bir senatör çıkartıyorlar. Amerika'da bildiğiniz gibi senatoda 100 tane üye var. Tabii diyeceksiniz ki ya 2016'da da böyle söylemişti anketler. Sonra Hillary Clinton değil Trump kazandı. Aslında Hillary Clinton genel seçmen oyunu kazandı ama orada Electoral College diye seçimlerde başkana direkt oy veren bir komite var, onun oylarını kaybetti. Çünkü bazı kritik eyaletler, mesela Florida'da kaybetti. Bu sefer onları da takip ettim. Hepsi mesela Florida'da hala durum çok karışık. Ohio'da karışık ama Wisconsin, Pennsylvania gibi eyaletlerde Biden gayet önde gidiyor. Farkın kapatılması zor. Hatta Georgia gibi geleneksel olarak Cumhuriyetçilerin elinde olan bir eyalette bile bayağı yakın. Hatta bazı anketlere göre önde. Yani elden geldiği kadar ev ödevimi yaptım. Tabii son anda her şey değişebilir. Mucize bir aşı bulunabilir. Ne bileyim ben.
Trump Çin'e savaş açar ya da sıkı yönetim ilan eder. Bunlar olabilir. Ama bir tahmin istiyorsanız %80 ihtimalle Biden kazanacak. Ve %70-75 ihtimalle de Senatoyu demokratlara hediye edecek. Bu nokta çok önemli. Çünkü ABD'de yasama ve yürütme bir üçlü saç ayağı şeklinde çalışıyor. Başkan olmak yetmiyor. Bunu Obama döneminde gördük. Kongrenin iki ayağında size destek vermesi gerekiyor. Eğer Senato yine Cumhuriyetçiler kazanırsa Biden, aşağıda size izah edeceğim, gündemini yerine getirmekte zorlanabilir. Biden 15 Ocak gibi görevi devralıyor zannediyorum. 21 Ocak'ta olabilir. Tam emin değilim. Ve ilk birkaç ay Amerika'da virüs salgınını kontrol altına almakla ve bu esnada Amerikan ekonomisinin çökmemesi için gerekli mali destek paketlerini kongreden çıkartmakla uğraşacak. Yapacağı şunlar: bir, biliyorsunuz Nancy Pelosi ile Hazine Bakanı Mnuchin arasında 2,5 trilyon dolar değerinde bir mali destek paketi tartışılıyordu. İki taraf da vazgeçti. Seçim sonrasına kaldı. Eğer kadük olan Kongre ve Trump böyle bir yasayı çıkartmazsa bunu Biden çıkartacak ve muhtemelen gerekirse daha da fazla para harcayacak. İkincisi, demokrat eyaletler ve belediye başkanları ile görüşerek işte orada en azından sokakta maske veyahut da gerekirse karantina, sokağa çıkma yasağı gibi kurallar ilan etmelerini söyleyecek. Çünkü cumartesi itibariyle, ben bunu pazar akşamı çekiyorum bu videoyu, Amerika'da günlük vaka sayısı 81 bine çıkmıştı ve eski Centers for Disease Control, yani Salgın Hastalıklarla Mücadele Merkezi Başkanı Gottlieb'i okudum. Çok ölüm olacak diyor. Daha yeni başlıyor diyor. Dünya Sağlık Örgütü de buna katılıyor. Biden para harcamakla bu kadar da kalmayacak. Ben yine kendi açıklamalarını okuyorum, verdiği demeçleri. Amerika'da altyapı, oraya giden herkes bilir, çok kötü bir şekilde ihmal edildi. Yani yollar filan rezalet. Türkiye onun yanında hakikaten birinci dünya ülkesi kalıyor. Bunlar için 500 milyar ile 1 trilyon dolarlık bir harcama için kongreden yetki alacak. Bütün bunlar muhtemelen 2 ayını alır, senatoyu da ele geçirdiğini varsayarsak demokratların. <clears throat> Çok özür diliyorum. Arkasından Trump'ın bozduklarını tamir etmeye çalışacak. Bunların başında işte halen tıkanan Dünya Sağlık Örgütü ve Dünya Ticaret Örgütü'nün yeniden işlevsel hale getirilmesi var. Bence Çin'le anlaşmazlıklarını da Dünya Ticaret Örgütü üzerinden halletmeyi tercih edecek. Amerika'da siyasa, yani siyaset yapan aktörlerin hemen tümü Çin'e karşı, ama aradaki uzlaşmazlığın bir medeniyetler savaşına tırmanmaması ve Amerika'ya zarar vermemesi için daha sakin ve yavaş davranabilirler. Önce Dünya Ticaret Örgütü üzerinden sorunlarına cevap bulmaya, çözüm bulmayı deneyebilirler.
Arkasından yine Trump zamanında ABD ve NATO ile iyice kopma noktasına gelen olan ilişkileri tamir edecek. NATO'yu yeniden caydırıcı bir güç haline getirecek. Ve tabii kendisi yine çok önem veriyor. İklim değişikliğini durdurmak istiyor, dünyanın ısınmasını. Bunun için Paris Protokolü veya anlaşması, özür dilerim, iklimciler benden kızmasınlar bana, ihtiyarladım ama Paris Protokolüne geri dönecek. Yani yeniden imza atarak Amerika'nın da iklim değişikliğini yavaşlatmak için her türlü tedbire uyacağını taahhüt edecek. Bundan sonra gözlerini bölgemize döneceği düşüncesindeyim. Tabii ki Çin her zaman onun için önemli kalacak. Ama Putin'e çok kızgın. Çünkü Putin yine seçimleri karıştırıyor. En azından Amerikan iddiası bu şekilde. Ve Putin'le Rusya, Trump'ın dostluğunun Putin tarafından ifade edildiğini düşünüyor. Putin'in yayılmacı amaçlar güttüğünü düşünüyor. Bu yüzden Putin'e bir güzellik yapılacak. Bu hangi yollarla yapılır? Mali yaptırımlar mı gelecek? Yoksa işte mal ve hizmet ambargosu mu gelecek? Yoksa Orta Doğu'ya yeniden güç yükleyip bu vasıtayla Putin'i sindirmeye mi çalışacak? Bundan emin değilim. Dikkat ederseniz şu ana kadar manzaraya hiç Türkiye girmedi. Türkiye Biden'ın ilk önceliklerinden biri değil. Ben şahsen Türkiye'de Trump-Biden tartışması ve makalelerini biraz gülerek okuyorum. Çünkü Amerikalılar dış politikada İsrail ve belki de İngiltere haricinde dost tanımazlar. Yani ilişkileri vardır, ittifak ilişkileri vardır. Karşılıklı alvere dayanır. Eğer onların istediklerini yaparsanız, belki bu da yanlış bir cümle. Eğer onlarla işbirliği yaparsanız, iki tarafın ortak menfaatine olan faaliyetlere imza atarsanız sizlere dost olurlar. Ve genelde de sadık bir dost olurlar. Bence de Türkiye'de korkulan veyahut da istenen, işte biz S-400'leri aktive edeceğiz. Arkasından da Biden CAATSA, yani Amerika'nın düşmanlarına uygulanan yaptırımları uygulayacak şeklindeki teoriye karar vermek için henüz çok erken. Eminim Sayın Erdoğan S-400'leri aktive etmeden önce Biden'la bir konuşma fırsatı elde etmek isteyecek. Biden'ın önüne böyle bir yasa gelirse hemen onaylamaz veyahut da uygulamaya koymaz. Önce bir Erdoğan'la konuşur. Sen ne istiyorsun? Ben senden ne istiyorum? Nerede anlaşmamız olabilir? Bunun detaylarına girmek istemiyorum. Bunun içinde S-400'ler olacak. Bunun içinde insan hakları olacak. Bunun içinde muhtemelen işte Kuzeydoğu Suriye'de PKK karbon kopyası Kürtleri tanıyın ya da daha iyi muamele edin olacak. Ama pazarlık söz konusu olacak. Bence S-400'leri kullanmazsak ve Putin'le olan siyasi flörtü, ekonomik flörtü değil, siyasi flörtü bırakıp yeniden AB ve NATO cephesine dönersek Biden de bizi rahat bırakır. Ha, bırakmazsa ne olur? Türkiye'de yine Türkiye eski Türkiye değil, işte biz CAATSA yaptırımlarını takmayız filan falan gibi laflar söyleniyor. Arkadaşlar, 2018'de Rahip Brunson krizinde ne olduğunu gördük. Bir günde Türkiye yıkıldı. Şimdi daha kötü durumdayız çünkü Merkez Bankası'nın rezervi kalmadı. Bir de faiz arttırmadı. Dolayısıyla gelecek sıcak parayı da kaçırdı. Kışın da işte salgının nasıl yayıldığını görüyorsunuz. Gittikçe zayıflamış olacak ekonomi. Bir de bunun üzerine CAATSA yaptırımları gelirse ödemeler dengesi krizine gideriz. Bu kadar basit. Yani Türkiye dış borçlarını ödeyemez hale gelir. Türkiye döviz bulunmaz hale gelir. Bir iki kelime de Biden'ın genelde dünya ekonomisine olan katkısını anlatayım. Çünkü bu anlamda Türkiye'ye yararlı olabilir. Tabii Amerika bol miktarda harcayacak, bütçe açığı genişleyecek. Ekonomisi muhtemelen ikinci Trump dönemine göre daha az yavaşlayacak veyahut da bir kış resesyonunu atlatacak. Fed de bol miktarda dolar basarak tahvil alacak. Genelde böyle bir durumda, yani bir ülkenin bütçe açığı ve dış açığı olduğunda parası değer kaybeder ve uzmanların çoğu da doların değer kaybedeceğini söylüyor. Tamam. Eğer gerçek buysa bu Türkiye'nin çok yararına olur. Çünkü şu anda bile bizim FX borcu olan şirketlerimiz bu borcu ödemekte zorlanıyorlar. Türk lirası bu hafta ne yapacak? Vallahi çok iyimser değilim. Bunun sonu iflaslara ve hatta bankalara kredileri geri ödememeye kadar gidebilir. Dolayısıyla zayıf dolar işimize yarar. Ama bunun tam tersi bir senaryoda gerçekleşebilir. Çünkü bütçe açığı arttıkça tabii tahvil basıyorsunuz. Bu da tahvil faizlerini Fed alım yapsa da yukarı doğru itiyor. Amerika enflasyon olarak da Japonya ve Avrupa Birliği'nden çok daha ötede olduğu için işte para analize de koyduk. Son 7 iş gününde aralıksız yükseldi ABD DIPS faizleri. Yani yükseldi, nereye yükseldi? 10 yıllık tahvilin getirisi 0.84'ten kapandı Cuma günü. Diyeceksiniz ki ulan 0.84 nedir ki? Evet, ama Avrupa'da hiç pozitif getiri yok. Japonya zaten negatife yemin etmiş durumda. Dolayısıyla ABD'deki göreceli olarak yüksek faizler parayı Amerika'ya çekebilir. Dolar yeniden cazip olabilir. Bu senaryo Türkiye için çok kötü olur. Genelde ticaret anlamında Amerika tabii ki daha yavaş, daha az yavaşladığı için dışarıdan daha fazla mal alacak. Çin alacak, Güney Kore'den alacak, Meksika'dan, Kanada'dan alacak. Onlar parayı götürecekler. Belki petrol fiyatlarında biraz daha yükselmesine neden olabilir. Türkiye açısından çok büyük bir önem taşımıyor bu. Biz daha çok dolar ve DIPS faizleriyle ilgiliyiz. DIPS faizlerinin bu seviyelerde seyretti. Yani %1-1,5'un altında kaldı. Doların gevşediği bir senaryoda Biden'ın bize de dolaylı olarak faydası olabilir. Bir de tabii eğer Sayın Erdoğan'la Biden anlaşırsa işte bu serbest ticaret anlaşması yeniden gündeme gelir. Hatta belki AB ile de ilişkiler düzelerek genişletilmiş bir gümrük birliğinin ilk görüşmelerine başlarız. Özetle söylemek gerekirse ben Biden'ın ABD ve dünya ekonomisi için daha yararlı olacağını düşünüyorum. Türkiye için Trump çok daha iyidir. Buna hiçbir itirazım yok. Ama seçilmezse Türkiye Biden'la geçinecek esnekliği gösterecek düşüncesindeyim. Eğer göstermezse en kötü senaryoları sıralayıp kapatayım. 1. S-400'ler Biden görevi devralmadan aktive edilirse. 2. Biden veya ekibi gelir gelmez Türkiye'ye yaptırım uygulayacağız gibi açıklamalarda bulunursa daha Biden görevi devralmadan Türkiye piyasaları karışır ve gerçekten yabancı parası pek kalmadı ama yerleşiklerin dahi dövize hücum ettikleri veyahut da bir miktar dövizlerini bankalardan çektikleri bir senaryoyla karşı karşıya kalabiliriz. Bu yüzden bu videoyu çektim. 3 Kasım gecesi ben seçimin sonucunun belli olacağını düşünüyorum. Ve 4 Kasım sabahı İstanbul'da, özür dilerim Türkiye'de işlem günü başlayıncaya kadar açıkçası çok dikkatli olmalıyız. Sevgili arkadaşlar, salgın çok hızlı yayılıyor. İstanbul'da belki bütün özel hastaneler pandemi hastanesi ilan edilecek. Sizden rica ediyorum, lütfen sosyal mesafe ve sağlık kurallarına uyun. Lütfen Türkiye daha fazla can kaybı vermesin, sağlık sistemimiz yorulmasın. Ve en son olarak da eğer ilginiz varsa işte yılbaşında yayınladığım kitap bence hala geçerliliği var. Zaten çok ucuza bir göz atabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda yine saçma bir video ile karşınızda olmak umuduyla hepinize keyifli pazarlar diliyorum.